Merhaba. Bugün senin için bayağı ilginç, hatta biraz da garip gelebilecek bir konuyu masaya yatırıyoruz.
Merhaba. Evet, bir diyalog metni üzerinden gidiyoruz. Mizahi bir metin bu.
Hoş geldin Emrah, korkularınla arandaki ilişkiyi özetle desek.
Aramızda iletişim yok, ama onlar bana sürekli ulaşmaya çalışıyor abi.
Peki en büyük korkun?
Excel açmak. Hemen panik atak geliyor. Sütun görünce kalbim sıkışıyor.
Bu Excel travması nereye kadar gidiyor sence?
Annemin bana, boş boş bakma, tablo yap, dediği güne, ilkokul üçüncü sınıf.
Travmalar bazen nokta X L S uzantılı gelir kardeşim, sen aslında kendini satırlarda kaybettin.
Vallahi abi ben kontrol artı Z ile büyüdüm. Hayatımda hep geri al tuşuna bastım zaten.
Ama farkında mısın, hayatta bazı şeyleri geri alamıyoruz, özellikle gönder tuşuna bastıktan sonra.
O yüzden WhatsApp'ta, herkesten sil, özelliği çıktığında ağladım abi.
Bak şimdi, kalbini de sildin mi hiç herkesten?
Sildim ama yedeğini almayı unuttum. Sonra biri geldi, kalbimi zipleyip gitti.
Güzel, şimdi senin sorunun Excel değil, annene gösteremediğin satır gibi duygular.
Abi kalbimi hücre hücre çözümle artık. Ben nokta C S V formatında da açılabilirim.
Zinciri tuttun, bunu hissettim, formüller değil, niyetin seni çözecek.
O zaman niyet eşittir huzur. Şartlı biçimlendirme, kırmızı gömlekli kadınlar uzak dursun.
Konuklara mesaj, Excel'i değil, kendinizi güncelleyin, otomatik kaydetmeyi de unutmayın.
Ben artık hayatı kopyala yapıştır yapmayacağım.
Süper, ama önce geçmişini seçip, delete'e basma cesareti göstereceksin.
Abi ben bu seansı TikTok'a koysam üç M izlenir. Ama önce kendime izleteyim, belki ikna olurum.
Aynen, mizah ama altında derin şeyler var. Excel korkusuyla hayatın kendisi, işte travmalar, duygusal başa çıkma yöntemleri.
Bunlar arasında kurulan metaforik bağlantıları inceliyoruz.
Amacımız da bu sıra dışı metaforu e, senin için biraz açmak. Diyalogtaki o kilit anları, hem güldüren hem de "aa evet ya" dedirten ifadeleri damıtmak.
Yani Excel dediğimiz şey nasıl oluyor da basit bir program olmaktan çıkıp eee, kişisel bir salaş alanına dönüşüyor, onu göreceğiz.
Şöyle bir soruyla başlayalım mı? Bir elektronik tablonun sütunları insanı nasıl panik atağa sürükleyebilir ki? Kulağa çok tuhaf geliyor.
Gerçekten de öyle. Kaynaktaki karakter için durum tam olarak bu. Excel açmak en büyük kabusuymuş.
Sütunları görünce mi?
Evet, sütunları görünce paniklediğini anlatıyor.
İşin ilginç yanı bu korkunun kökeni de belli.
Nereye dayanıyor?
İlkokul üçüncü sınıfa. Annesi demiş ki, boş boş bakma, tablo yap.
Ah, o yaşta tablo yapmak travmatik olabilir.
Kaynakta buna X L S uzantılı travma diyorlar. Bu bile hani küçük bir anın nasıl kök salabileceğini gösteriyor.
X L S uzantılı travma, İnanılmaz bir tabir. Peki bu korku, yani bu travma, karakterin hayatını nasıl etkilemiş?
Şöyle, diyalogta diyor ki hayatı boyunca Kontrol plus Z tuşuyla büyümüş. Yani sürekli geri almak istiyor yaptığı şeyleri.
Keşke yapmasaydım, keşke geri alabilsem hissi yani. Hepimizde var biraz.
Var tabii ama kaynak önemli bir şeyi hatırlatıyor. Hayatta her şeyi geri alamıyoruz. Özellikle o meşhur gönder tuşuna basınca.
Ah evet, o dijital pişmanlıklar, gönderdikten sonraki o birkaç saniye.
Kesinlikle. Hatta şey diyor karakter. WhatsApp'taki herkesten sil özelliği çıkınca ağlamış rahatlamaktan. Ciddi misin? Teknolojinin getirdiği duygusal bir rahatlama anı yani.
Aynen, metaforlar sonra daha da kişiselleşiyor. Diyor ki, kalbini herkesten silmiş ama yedeğini almayı unutmuş.
Oo, bu derinleşti şimdi.
Evet, ya da birinin gelip kalbini zipleyip gittiğini söylüyor. Yani artık olay Excel'den çıktı, bayağı duygusal yaralara, kayıplara dokunuyor.
Bağlanma korkusu gibi mi?
Olabilir evet, kayıp korkusu, bağlanma sorunları, yazılım terimleriyle ifade edilen duygusal durumlar.
Peki sonra diyalogta bir dönüm noktası oluyor sanırım, değil mi? Sorunun kaynağına iniliyor.
Evet, bir an geliyor ve fark ediyorlar ki asıl mesele Excel değil.
Ne peki?
İfade edilemeyen duygular. Hatta şöyle bir ifade geçiyor. Annene gösteremediğin satır gibi duygular.
Vay be, çok vurucu. O satırlar hiç gösterilemiyor işte.
Gösterilemiyor ve bu farkındalıkla karakter şey diyor, kalbime hücre hücre çözümle artık, ben C S V formatında da açılabilirim.
Yani filtreleri kaldır, ne varsa gör. En ham halimle buradayım demek gibi. Büyük bir teslimiyet.
Çok büyük bir teslimiyet ve anlaşılma arzusu, tam olarak bu.
Peki bu kabullenişten sonra çözüme nasıl gidiliyor? Yine metaforlarla mı?
Yine metaforlarla, artık formüllerin değil, niyetin önemli olduğu söyleniyor. Niyet eşittir huzur gibi basit bir formül.
İlginç bir denklem. Yani karmaşık formüllerle uğraşacağına niyetine odaklan diyorsun.
Aynen, hatta işi espriye vurup şartlı biçimlendirme, kırmızı gömlekli kadınlar uzak dursun gibi kişisel kurallar koyuyorlar.
Haha, bu iyiymiş. Kendi hayatının şartlı biçimlendirmesini yapmak yani. Sınır çizmek.
Tam olarak o, mizahla kontrolü ele alma çabası, sonra da net bir karar geliyor.
Nedir o karar?
Ben artık hayatı kopyala yapıştır yapmayacağım.
Yani geçmişteki hataları, kalıpları tekrarlamama kararı. Kendi özgün yolunu çizme isteği.
Evet. Ama hemen bir uyarı da geliyor. Önce geçmişi seçip delete tuşuna basma cesaretini göstermen lazım.
Yüzleşmek şart yani.
O delete tuşuna basmak kolay değil tabii.
Hiç değil. Sonra da hem Excel hem hayat için geçerli bir tavsiye var. Kendini sürekli güncellemek.
Ve otomatik kaydetmeyi unutma.
Aynen. Yani bir nevi öz şefkat ve tedbir. Gelişimi ve kendini korumayı bırakmamak.
Diyaloğun sonundaki espri de güzeldi. Neydi o?
Karakter diyor ki bu konuşmalar TikTok'ta milyonlar izlenir ama önce benim kendimi ikna etmem lazım.
Değişimin içeriden başladığını çok güzel özetliyor. Önce sen inanacaksın.
<laughs> Kesinlikle. Çok kişisel bir yolculuk bu.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan, bu ilginç metaforlardan senin için çıkarılacak ana fikir ne olabilir? Şöyle bir toparlarsak.
Bence ana fikir şu, bazen en sıradan, en teknik görünen korkularımızın bile e, ne kadar derin duygusal düğümlerle bağlantılı olabileceği.
Hayatla başa çıkma şekillerimizle yani.
Aynen ve mizahın bu karmaşık iç dünyayı anlamak, keşfetmek için ne kadar güçlü, ne kadar hafifletici bir araç olabileceği.
Çok güzel özetledin. O zaman dinleyicimize, yani sana, şu düşünceyle veda edelim mi?
Edelim.
Sen hayatının hangi Excel tablosuyla yüzleşmekten kaçınıyorsun acaba?
Hangi hücreleri açıp çözümlemeye, hangi formülleri belki yeniden yazmaya?
Ya da hangi geçmiş verilerini seçip o cesur delete tuşuna basmaya hazırsın? Bunu bir düşün istersen.
Kendini tanımak. Bu yol ciddi bir niyet, azim, sabır ve disiplin gerektirir. İnsan kalbi ve aklıyla bir yola baş koyduysa bu dünyada hiçbir şey imkansız değildir. Spartaküs dünya üzerindeki bütün olaylar insanı etkilemektedir. Rüzgar, soğuk gibi fiziksel etmenlerden tutun da sevmek, sevilmek gibi duygulara, bebek ağlamasından tutun da güçlü istek yaratan tutkulara, alışkanlıklarından tutun da davranışlarına varana kadar binlerce faktör insanı etkilemektedir. Adeta insana her saniye format atılmaktadır diyebiliriz. İnsan istemese de sürekli değişmektedir. Bu değişimler yaprağın rüzgarda savrulması gibi gelişi güzel de olabilir, belirli bir rotaya da uydurulabilir. Aynen bir ata binerken olduğu gibi yularından tutup yön verme şansına sahibiz. Peki bu kadar etmeni nasıl yönetmeliyiz? Şimdi bir iki dakika düşünmenizi öneriyorum. Önce niyet lazım dedik ya. Sağlam bir niyet olmazsa bu uzun maratonda motivasyonumuz düşebilir. Niyetimizi sağlamlaştırmak için bu konunun bizim için önemini kavramamız, daha da önemlisi bizim için gerekli olup olmadığına karar vermemiz gereklidir. İnsan kendi için gerekli olmadığını düşündüğü şeye karşı ilgisizdir. Eğer bu kadar etmeni yönetmek, rüzgarda savrulan yaprak gibi rotasız devam etmek size daha mantıklı geliyorsa niyetinizi gözden geçirin derim.
Eğer sorunsuz bir yaşamınız, sizi seven aileniz, güven duyduğunuz birkaç arkadaşınız veya dostunuz, başınızı sokacak çatınız, severek yaptığınız bir işiniz, kimseye muhtaç olmadan kendi ayaklarınız üzerinde duruyor olmanız ki bu sizin modern köle olmamanız anlamına gelmektedir. İkili ilişkilerinizde harika iletişiminiz, moral ve motivasyonunuz istediğiniz gibi ise zaten kendinizi tanıyor ve bunca etmeni yönetiyorsunuz demektir. Aksi bir durum söz konusuysa sorun kesinlikle sizde. Lütfen başka bir suçlu aramayın. Yaşadığınız tatsız olaylar için şikayet etmeyin. Sizin önünüzde sizden başka problem yok çünkü. Buradan niyeti net olmayan okurlara sesleniyorum. Şu an birinci basamaktasın. Niyet olayını çözüp te kendini ikna edemezsen bu kitap sana roman gibi gelecek. Kısa vadede belki hayatında bir iki ufak değişiklik yapacak ama uzun vadede sana bir yardımı dokunmayacak. Zaten burada yazanlar senin özünde bildiğin şeylerden başka bir şey değil. Bu kitap sana hatırlatma yapıyor. Seni uykudan uyandırmaya çalışıyor. Koca bir ömrü uykuda geçirme. Uykuda olmadığını düşünüp hayatını böyle geçiren insanlardan olma. Bir engeli basamak olarak görürseniz basar yükselirsiniz. Zorluk olarak görürseniz yerinizde sayarsınız. Değişmeden durmanız imkansız çünkü yukarıda bahsettiğimiz gibi her saniye format yiyoruz. Ancak yükselmek ya da yükselmemek elimizde. İnsanı etkileyen binlerce faktör özünde birbiri ile o kadar alakalı ve iç içe geçmiş durumdadır ki sanki hepsi bir. Mesela zincir aslında birbiriyle iç içe geçmiş binlerce halkadan oluşur. Ancak o sonuçta tek parça bir zincirdir. Biz bu zincirin baş kısmındaki ilk beş ondan tuttuğumuzda o zinciri tutmuş oluyoruz aslında. Zinciri tutmak demek tüm zinciri oluşturan halkaları elinizde tutmanız anlamına gelmemektedir. Başlangıçta bahsettiğimiz niyet, sabır gibi bazı temel unsurları doğru şekilde tuttuktan sonra tüm zinciri tutmuş olmaktayız. Artık zincirin tamamına yön verme ve yönetme gücüne hakimiz demektir.